Herkese merhaba. Serap'tan Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle hasır kadayıf tatlısı tarifi paylaşacağım. Bu tariften sonra artık hazır almayacaksınız. Hemen yapımına geçelim. İyi seyirler. Tatlımızın yapımına öncelikle şerbetini hazırlamakla başlayalım. üç buçuk su bardağı toz şekerim var. Normal, klasik, hepimizin evinde bulunan su bardaklarından kullandım. üç buçuk su bardağı da suyum var. Şekerle suyum eriyinceye kadar önce bir karıştıralım. Bir dilim limonumu suyunu sıkıp kabuğunu içine atalım. Şekerim eridi. Kaynatmak için ocağa götürüyorum şerbetimi. Ve kadayıflarımı sürmek için, üzerine dökmek için tereyağım var. iki yüz elli gram tereyağımı kısık ateşte ısıtmak için ocağıma gönderiyorum. Evet, şerbetimi kaynamaya koydum. Tereyağımı koydum. Tereyağım erimek üzere. Üzerindeki köpükleri alabildiğimizce alalım. Tatlımızda yanık yanık görüntüler, siyah görüntü olmasın. Evet, tereyağım eridi. Ocağımın altını kapatıyorum. Tereyağım eridi. Yarım çay bardağı da sıvı yağımı ilave ediyorum. Kenarda bekletiyorum. Yağım hazır. Eriyen tereyağımdan tepsime alıyorum. Tepsimin altını yağlıyorum. Kadayıfım bu şekilde. Yarım kilo kadayıfımı ikiye bölmeye çalışacağım. Bir alt taban, bir de üst taban oluşturacağım kadayıfımdan. Şöyle gelişi güzel tepsimi tamamen kaplayacak şekilde kadayıfımı yaydırmaya çalışacağım. Fazla olan yerden alıp az olan yerlere bu şekilde kapatıyorum. Kadayıfımı her yere eşit bir şekilde yerleştirdim. Şimdi elimle her yerini bu şekilde bastırıyorum. İnanın yapımı çok kolay, lezzeti de şahane. Günlerce e, kıtırlığını kaybetmeyen bir kadayıf tatlısı yiyeceğiz. Hazır bayramda geliyorken bu tatlımı mutlaka deneyin. üç yemek kaşığı mısır unum var. Elimle böyle gelişi güzel her yerine kadayıfımın serpiyorum.
Kesinlikle yerken size mısır unu kokusu, tadı gelmeyecek. Hiç şüpheniz olmasın. iki kaşık da irmiğim var. İrmiğimi de aynı şekilde gelişi güzel her yerine serpiyorum. Bu kullandığım iki malzeme kıtır olmasını sağlayacak, günlerce yumuşamasını engelleyecek olan malzemeler. Mutlaka deneyin. Asla ağzınıza irmik, mısır unu tadı gelmeyecek. İç malzemesi olarak da ben ceviz kullanıyorum. Sizler fıstık, fındık, istediğiniz şeyi de kullanabilirsiniz. iki su bardağı çekilmiş cevizim var. Cevizim çok toz halinde değil. Şöyle baklavacıların da kullandığı pirinç kıvamında. Biraz dişe gelmesini istiyoruz. O yüzden çok toz haline getirmiyoruz. Aynı şekilde kalan kadayıfımı üzerine gelecek şekilde her yerine eşit bir şekilde yayıyorum. Kadayıfım tamamen bitti. Şimdi elimle bastırarak hepsinin yapışmasını sağlıyorum. Yapımı bu kadar kolay. Kadayıflarımı serme işleminden sonra tekrar mısır unu serpiyorum. Kalan irmiğimi de kadayıflarımın her yerine serpiyorum. Kadayıfımın üzerine tereyağını her yerine gelecek bir şekilde kaşıkla gezdiriyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınıma altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar pişirmeye gönderiyorum. on beş dakika sonunda şerbetim bu şekilde hazır artık. Altını kapatıyorum ve soğuması için bir kenarda bekletiyorum. Hasır kadayıf tatlım fırından çıktı. Nar gibi kızardı. İnanılmaz tereyağı kokusu kapladı her yeri. Ee, bir on dakika sonra şerbetiyle buluşturacağız. Evet, on dakika ilk sıcağı çıkan hasır tatlıma soğuk şerbetimi veriyorum.
Yavaş yavaş, acele etmeden her yere gelecek şekilde. Şerbetimin tamamını döktüm. Tatlım şerbetini çekmesi için en az dört beş saat dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gece dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Evet, tatlım tamamen şerbetini çekti. Artık kesme aşamasına geçiyorum. Sesi duyuyorsunuzdur. Kıtır kıtır. Harika bir ses. Bıçağınızın keskin olmasına dikkat edin. İnanın harika bir tatlı oldu. Dışarıdakileri kesinlikle aratmayacak. Sunumuyla, görselliğiyle, lezzetiyle kesinlikle hep yapmak isteyeceğiniz bir tatlı tarifi. Evet, hemen kesip bir test edelim. Hala kıtır, hala çok güzel. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere.